Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomda izlemiş olduğunuz iki renkli gül motifimizin takım lifini yapacağız arkadaşlar. İpliklerimi aldım, tığ makasımı aldım ve geldim. Şöyle göstereyim. Krem, gül kurusu ve yeşil renklerini kullanacağım. Yeşil ile yapraklarını, bu ikisiyle güllerini ve krem ile ayrıyeten de zeminini tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle tığım makasım da yanımda, tığımın da sayısını vereyim. beş numara kullanıyorum ben arkadaşlar. Siz elinizin ayarına göre yapabilirsiniz tığınızın numarasını. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve sonra Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Daha fazla uzatmadan gelin başlayalım. Krem ipimi alıyorum arkadaşlar. Öncelikle sabitlemek için bir tane zincir çekelim. Ardından yedi tane zincir çekelim. yedi tane zincirden sonra ilk yaptığımız zincirin tepesine batıp halkamızı oluşturalım. Daha sonra da bir tane zincir çekerek bu şekilde tamamladık. Ardından burada üçlü fıstık yaparak arkadaşlar başlıyorum modelimin oluşumuna. Bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Ardından üç tane zincir çekiyorum. Biraz ipimden alayım. Ardından şöyle göstereyim, buraya bu şekilde bir tane daha fıstık yapıyorum. Tekli fıstık ve yine kapatıyorum. Ardından üç tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Devam edelim. Aynı yere toplamda altı tane tekli fıstık yapacağız. Aynı işlemi uygulayarak. Şöyle üçüncüyü hallettik. Şu artan ipliğimde arkadaşlar ben birazcık içinde yürüttüm. Artık bırakıyorum. Birazdan keseceğim onu. Evet. Dördüncü tekli fıstığımızı yaptık. üç zincir çekip devam ediyorum.
Beşinciye başladık. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üç zincir çekiyorum yine. Ve son olarak buraya altıncı fıstığımızı da yapıyorum. Evet, tekli fıstıklarımızı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Daha sonra üç zincir çekerek ilk yaptığımız fıstığın tepesine batacağız. Şuraya batıyorum ve ipimi buraya sabitledim. Bakın şöyle bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Şimdi ilk sıramıza başlıyoruz. Öncelikle bir tane tepesine tekli fıstıkla başlıyorum. Bakın yaptım, kapatıyorum. Daha sonra bir tepesine tığımı doladım. Bir tane de dibine olacak şekilde ikinci fıstığımı yapıp ikisini bir kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum arkadaşlar burada. Daha sonra karşıya geçiyorum. Yine bir tane tekli fıstıkla başlıyoruz. Daha sonra ikili fıstık ile devam ediyoruz. Bu şekilde işlemimiz ilerleyecek arkadaşlar. Önce tekli fıstık, ardından ikili fıstık olacak şekilde yapacağız. Bakın iki tanesini yaptık. Şimdi aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra birlikte devam edelim. İlk sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Onun için önce buraya bir tane tekli fıstık. Her başlangıcımızda bunu yapıyoruz arkadaşlar. Tekli fıstık yaparak başlıyoruz. Ardından modelimizin devamını getiriyoruz. Şimdi burada üçlü fıstığa başlıyorum.
İkinciyi yaptık ve şuraya da üçüncü fıstığımı yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde oldu. Kapatıyorum. Şöyle bir bakalım. Üçlü fıstığımızı yaptık. Ardından burada artırma işlemimizi yapmamız lazım. Onun için de bir tepesine bir de dibine ikili fıstık yapacağız. Evet, bu şekilde yaptım. Kapatıyorum. İki tane de zincir çektim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tane daha yapalım. Şöyle önce karşıya bir tane kapattım. Ardından üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle ipim kaçtı arkadaşlar. Tekrar bir halledeceğim hemen. Evet, bakın bu şekilde üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Daha sonra ikili fıstık yaparak artırma işlemimizi yapmış oluyoruz. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı oluşturduk. Şimdi bu şekilde artırarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu sıramızda bir, bu sıramızda iki, diğer sıramızda üç olacak. Kenarlarda ikili fıstık, başlarda da birli fıstık yapmaya dikkat edelim. Tek yapmamız gereken bu. Bu şekilde ilerleyerek toplamda sekiz sıraya tamamlayalım arkadaşlar lifimizi. sekiz sıra ördükten sonra tekrardan gelelim.
Modelimizi sekiz sıraya tamamladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde iki, dört, altı, sekiz. Burada artık kenar oyasına geçiyoruz. Şurada bakın bir tane zincir çekip burada bıraktım. Tığımı doluyorum. Karşıdaki iki fıstık arasına batarak şöyle göstereyim bakın. Karşıdaki iki fıstık arasına batarak şöyle çekiyorum ve iki trabzan yapıyorum. Ardından üç tane zincir çekeceğim. iki, üç, üç tane zincir çekip bakın geriden batarak şöyle buraya zincirimi sabitliyorum. Daha sonra tekrardan aynı işlemi yapıyorum. üç zincir çekip dibine batacağız arkadaşlar. Bakın çektik zincirimizi, geriden gelerek buraya sabitliyorum. Daha sonra tekrar battım, uzattım. üç tane zincir çekiyorum. Geriden gelerek buraya sabitliyorum. Tığımı doladım. Tekrar trabzan yapıyorum. Daha sonra üç tane zincir çekip yine geriden gelerek zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar tığımı doladım ve beşinci ikili trabzan için battım. Bu şekilde yaptık. üç zincir çekip geriden batıyorum. Bakın bu şekilde ilk pıtırcığımızı yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi buraya bakın şu karşıya ipimizi sabitleyelim. Daha sonra bir tane zincir çekelim. Bu şekilde yaptık. Şimdi tekrardan birlikte yapalım. Karşıya batıyoruz. Bakın şuraya batıyoruz ve bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra üç tane zincir çekiyorum. Geriden gelerek o zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar tığımı doladım. Bu şekilde ikili trabzan yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Geriden gelerek buraya batıyorum. İkinci işlemimizi yaptık. Devam ediyoruz. Üçüncüyü yapıyoruz.
üç tane zincir çekip geriden batarak pıtırcığımızı oluşturuyoruz. Şu an dördüncüdeyim arkadaşlar. beşe tamamlayacağız. Bakın şöyle göstereyim. Dördüncüyü yapıyoruz. Tığımı doladım. Sonuncuyu da batarak hallediyoruz. Daha sonra karşıya atlayarak buraya sabitliyorum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, bakın. Pıtırcıklarımızı yapmış olduk. Bu şekilde ilerleyelim. Sıra sonuna kadar, buraya kadar. Şimdi bu zincir aralıklarını da fıstık arası sayalım. Yani burada ördüysek burayı bir fıstık atlayıp buraya devam edelim. Tüm sıra boyunca aynı işlemi uygulayalım. Daha sonra gelelim. Kenar oyamızı da bitirdik arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Çok tatlı çıtır çıtır bir kenar oyası yapmış olduk. Şimdi lifimizin bu kısmını tamamen bitirdik. Şimdi yeşil yapraklarını yapmaya geçiyoruz. Yeşil yapraklarını yapacağız. Daha sonra gülle birlikte lifimize sabitleyeceğiz. Zeminimizi de hazırladıktan sonra arkadaşlar tüm ördüklerimi bir kenara aldım. Şimdi sizlerle birlikte yeşil yaprağını yapacağız. Şöyle ipimin ucunu hemen alıyorum. Burada sabitleme zincirimiz dışında on iki tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zincirimizi çektikten sonra bakın yaklaştırıyorum. İlk zincire değil ikincisine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımı doladım. Tekrar önündekine batıyorum. Bu sefer yalancı trabzan yapıyorum. Hepsini bir kere de çektim. Tığımı yine doladım. Önündekine battım. Çıkardım. Bu sefer ikili trabzan yapıyorum. Yani gitgide modelimizi genişleterek ilerliyoruz. Daha sonra iki kere doladım tığımı. Önündeki zincire batıyorum. bir, bakın iki ve üç. üç kere de çektim. Tekrar doluyorum. Battım. bir, iki, üç. üç kere de çektim. Tekrar iki kere doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüyü de yaptık arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Dördüncü için batıyorum. bir, iki, üç. Beşinciyi de battım. Şöyle beşinci olacak arkadaşlar. Pardon, dördüncüyü üç, iki kere dolayıp üç kere de çektiğimiz dört kere yaptık. Şimdi bakalım, geride dört tane zincirimiz kaldı. Sonuncuyu yapıyoruz. İki kere dolayıp bir, iki, üç. beş tane iki kere dolayıp üç kere çektiğimiz trabzan yaptık. Tığımı doladım. Bu sefer azaltıyoruz arkadaşlar. Yaptığımızın tam tersini yapıyoruz. İki kere de çekip ikili trabzan yaptım. Tığımı doladım. Bu sefer tek seferde çekerek yalancı trabzan yapıyorum. Daha sonra hiç dolamadan bir tane sık iğne yaptım. Bakın yaprağımızın bu kısmını tamamladık. Ardından bir tane zincir çekiyorum ve aynı yere batarak sık iğne yaptım. Doladım tığımı. Şimdi yaptığımız işlemin tam tersini yaparak ilerleyeceğiz. Şuraya batıyoruz, bakın. Göstereyim. Net anlayabilin istiyorum arkadaşlar. Şurası sık iğneyi yaptığımız kısım. Burası şimdi yalancı trabzan yapacağımız kısım. Bu şekilde battım. Yani şu an hangisinin tepesine hangi işlemimiz denk geldiyse onu yaparak ilerleyeceğiz. Burada da ikili trabzanımı yaptım. İki kere doluyorum. Ardından batıyorum. Üç kere de çekiyorum. Bir, iki. Bu işlemi beş kere yapmıştık. Burada da beş kere yapacağız arkadaşlar. Şimdi ipi de içinden yürütmeye çalışıyorum ben. Gizleyelim diye. iki, üç, doladım tığımı. dört Ve son olarak beşinciyi de yapıyorum. Ve artık modelimizi indirmeye başlıyoruz. Burada bir kere doladım. İkili trabzan yaptım. Daha sonra tekrar doladım. Yalancı trabzan yaptım. Ve son olarak buraya da batarak sık iğne yapıp bir tane zincir çekiyorum. İpimizi burada keselim ve yaprağımızı da tamamlamış olalım. Şimdi bir hemen ipliklerini içine çekip geliyorum. Bu şekilde güzel bir yaprak yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprağımızı da tamamladık. Bu işlemi uygulayarak arkadaşlar bu yapraktan toplamda altı tane yapalım. Bir tanesi yaptık, kaldı beş tane. altı tane daha yapalım. Daha sonra gelelim. Güllerimi, yapraklarımı aldım ve geldim arkadaşlar. Şimdi tüm parçamızı tamamlamış olduk. Yalnızca lifimizin üstüne yerleştirip dikmek kalıyor. Bakın bu şekilde güllerim de yapraklarım da hazır. Şimdi şöyle bir kenara alayım. Daha sonra şöyle güllerimizi yerleştirmeye başlıyorum ben arkadaşlar. Bakın bu şekilde yerleştireceğim. Şimdi dikmiyorum. Sadece yerleştirerek size bir göstereceğim. Bakın bu şekilde arkadaşlar yerleştirmesini yapıyoruz. Daha sonra örmüş olduğumuz yaprakları alıp bunu da bakın şurada ördüğümüz zincir boşluklarının arasına geçirip buradan dikeceğiz. Bakın bu şekilde yerleştiriyorum böylece. Şimdi ben yerleştireyim, siz de izleyin. Bu şekilde yapın arkadaşlar. Böylece geçiriyoruz. Şöyle. Son iki tane kaldı. Onu da geçirelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar bakın yerleştireceğiz ve bunları dikeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada dikmesi zor olacağı için ben arka plana dikeceğim. Siz de böyle yerleştirip motiflerinizi lifinize sabitleyin. Ben de sabitleyeyim. Daha sonra tekrardan bir gelelim. Gülleri ve yaprakları diktim arkadaşlar. Bakın şöyle bir yaklaştırayım. Modelimiz böylece tamamlanmış oldu. Lifimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz zahmetli ama tam çeyizlik, böyle hediyelik çok güzel bir lif hazırlamış olduk.
Takım lifimizin ilk parçasını böylece bitirdik arkadaşlar. Diğer parçası için takipte kalın. Diğer videolarım devam parçası olacak. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.